Merhaba. Çin Shenzhen Huaqiangbei'den herkese kucak dolusu sevgiler. Sizlerin desteğiyle videoyu izleyen, paylaşan, yorum yapan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. Bugün anlatacaklarım yıllardır içeriden gördüğüm fakat kimsenin dile getirmediği gerçekler. Amazon Basic'i herkes biliyor fakat Amazon'un kendi adı geçmeden desteklediği gizli ortaklıklarla yürüyen markaları var. Siz saatlerce reklam bütçeleriyle uğraşırken onların görünmez desteği zaten sistemin içine gömülü. Biz başarıya kavuşabilmek için adeta koşmak zorundayız. Fakat bazı mağazalar koşmuyor. Onlar zaten uçağa binmiş durumda. Amazon'un Çin'de, Hindistan'da ve Amerika'da binlerce yetkili personeli var. Bu insanlar yıllardır veri topluyor. Hangi ürün, hangi kategori, hangi keyword daha fazla satış yapıyor? Siz bütün bunlarla uğraşırken bir gün bir bakıyorsunuz yeni bir marka doğuyor ve çok kısa sürede en üst sıralara ulaşıyor. Değerli dostlar, kısa bir ara verelim istedim. Sizlere yeni bir video serimizden bahsetmek istiyorum. Bu serimizde sizlerin yorumlarıyla birlikte seçeceğimiz ürünler içerisinden inceleme videoları çekerek sizlere daha fazla yardımcı olmak istiyorum. Tabii ki bu seçeceğimiz ürünlerde şarj cihazı, şarj kablosu gibi veya E V A case gibi, bunların toparlandığı çantalar gibi örnekler düşünmüyorum. Çünkü bunlar sürekli yapılmakta ve size en basit haliyle bazı ürünler sunulmaktadır. Bununla ilgili bana gelen e-maillerde de çok basit ürünler satılması danışmanlar tarafından tavsiye edilen ve danışmanların dolandırdığını ve bu hizmeti alıp da dolandırıldıklarının farkına varmayan yurdum insanına faydalı olmaya çalışacağım. Bunu haber vermek istedim. İlk başlarda ne yapmak istediğimi anlamayan bazı takipçilerim belki de bana kızdılar, sinirlendiler. Bazı isteklerde bulunmuştum. Fakat bunları yapan ve faydasını gören bazı takipçilerimin e-mailleri beni sevindirdi. Bu yüzden bütün videolarımın açıklamalarında kod iki yüz on beş adı altında sizlere gelecekte faydası olacağını düşündüğüm ve en kolay haliyle dahi sıklıkla yapacağınız ve Amazon'la çalışırken dahi örneğin ekran görüntüsü almak gibi veyahut ayrıntılı ürün listelerini incelemek gibi basit şeyleri dahi yapamayan insanların da e-maillerine cevap vermek istemiyorum. Bunları yapan takipçilerimle uzun görüşmeler yaparak onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Onların da teşekkür ve dualarıyla da biz de gurbette ayakta durmaya çalışıyoruz. Bu amaçla yapacağınız yorumlarda seçeceğimiz ve aşırı gelen istekler olursa da ulaşabileceğimiz ürünler ve bu ürünlerin tedarikçilerini de hangi takipçimiz istediyse o takipçimize hediye etmeyi düşünüyorum. Fakat birçok videomda da belirttiğim gibi bu bulduğumuz üreticiden de kesinlikle sorumluluk kabul etmeyeceğiz. Bizimkisi bir nevi sizlere yardımcı olmak, sizin bakış açınızı genişletmeye çalışmaktır. Ve bu şekilde hiçbir tecrübesi olmayan ve bu sektörde yıllarını geçirmeyip olumlu olumsuzluklarla ticaret hayatını harmanlamamış genç kardeşlerimizin de ne yaptıklarının farkında olmayan ve gelecekte dolandırıcı yaftasıyla tanınacak genç kardeşlerimizin de yanlış yapmalarını kendimce önlemiş olacağım. Ayrıyeten bugün itibarıyla birçok takipçimizin de e-mailde de yorumlarda da neden dışarıda video çekmediğimi, çeşitli firmalara gidip o firmalarda video çekmediğimi sormuşlar. YouTube'a başlamadan belli bir süre önce çeşitli fabrikaları ve gelecekte düşündüğüm ürünleri testini görüşebilmek için firma ziyaretlerim sırasında trafik kazası geçirdim. sekiz ay boyunca sürekli yatmak zorunda kaldım. Yatmak mı denir ona, oturmak mı denir, ne oturabildim ne kalkabildim. Bütün vücudumda ezikler ve iç kanamalar neticesinde çok fazla acı çekiyordum. Ve bunun neticesinde de firmaları artık ziyaret etmekten çekinir hale, arabaya binmekten çekinir hale gelmiştim. Fakat bunu atmaya başlıyorum ve bu süre zarfında da aşırı kilo aldım. Bunu da egzersizlerle, bazı aktif, bazı yaptığım çalışmalarla kilo da vermeye çalışıyorum. Ömrüm boyunca bazı sürelerde kilolu oldum fakat bu kadar kilo hiç almamıştım. Yavaş yavaş sizlerle birlikte, sizlerden aldığım enerjiyle birlikte sigarayı bıraktım. Kendime daha fazla dikkat etmeye başladım. Yine sizler için bazı firmalara gitmeyi, buralarda video çekmeyi düşünüyorum. Onun dışında dışarıda da çekebilirdim. Bu da bahanesi değil. Fakat dışarıda çekerken de son zamanlarda tayfun ve fırtına benzeri olaylar oldu. İklim değişikliğinden kaynaklanıyor zannedersem. Yine burada da bazı sürelerde bu tür tayfunlar ve yağmur süreleri oluyordu. Fakat son zamanlarda daha fazla olmaya başladı. Bu sebeple dışarıda çekemedik. Diyebilirsiniz ki bugün de güneşli. Evet güneşli ama <laughs> kırk beş elli derece civarında. Yani videoyu çekeceğimiz yerler de gölge olmayan yerler. Bu sebeple de aşırı güneş altında kalacağız. O sebeple çekemedim. Yine e, geceleri çekemiyoruz. Fakat bunun için de çalışmalarımız var. Bir düzenleme yapacağız. Bunu da haber vermek istedim. Onun dışında da son bir şey söylemek istiyorum. YouTube'un belirlediği bin limitli üye sayımızı da dün itibarıyla aşmış bulunduk. Bunu çok kısa bir sürede yaptık. Ee, uzunca bir süreden beri video çekmiyordum. Türkiye ziyaretim olmuştu, geri dönüş olmuştu. Amazon'la ve Çin'le ilgili videolardan ziyade kendimi tanıtma amaçlı Çin'den Türkiye'ye ve Türkiye'den geri dönüş gibi iki video çekmiştim. Bunlara da vaktiniz olursa bakarsanız sevinirim. Onun dışında üyelik sayımız hızlıca artmakla birlikte izlenme sayımız belli bir seviyede kaldı. Bunu izlemeyip direkt E-mail yollayan, yorum yapan pek çok takipçimiz de oldu. Hala da izlediğini söyleyip de görüştüğüm takipçilerimiz arasında bazı sorduğum sorular karşısında cevap vermediklerinde, kısaca videoyu izlemediklerini anlıyorum. Zaten izledim diyen kişi sayısıyla video izlenme sayısı çok orantısız bir düzeyde ve halihazırda hazır servis sürekli sorular sorulmakta. Benim YouTube'daki çalışma şeklim videolara yapacağınız yorumlarda soru sormamanız şeklindedir. Soru sormak istiyorsanız da belli bir emek sarf edip kod iki yüz on beş YouTube'a yazarsanız videolarım çıkacak. Onların açıklamalarını da göreceksiniz. Ve bu sayede bunları yaparak hem dolandırıcılara karşı daha fazla insana ulaşmamıza, onları uyarmamıza vesile olacaksınız. Hem de gelecekte Amazon'la çalışırken, Çin'le çalışırken, ürün incelerken, online'da, Alibaba'da, Yolibaba'da ürünleri incelerken okumanız gereken yerleri, dikkat etmeniz gereken yerleri, paranız var diye iş yaptıracağınızı düşünmeniz en büyük gaflet olacaktır. Bunun önüne geçebilmek, Çin'deki bilinçli bilinçsiz üreticiler ya da tedarikçilerin elinde para kaybetmemeniz için, daha sağlıklı bir ticaret yapmak için videoları ayrıntılı bir şekilde izlemeniz ve kesinlikle not almanız gerekmektedir. Bunları irdeledikten sonra kod iki yüz on beşteki gibi en az on tane videomu izleseniz zaten ticaretinizle alakalı bütün eksiklikleri göreceksiniz ve buna göre sağlıklı sorular bana yöneltebileceksiniz. Değerli vaktinizi bu aralıkta almış oldum. Tekrar videomuza devam edelim. Sistemi incelediğinizde çok büyük satışlar yapabiliyor. Siz mücadele ederken rakibiniz sizin göremediğiniz verilerle çoktan öne geçmiş oluyor. Bugün danışmanım diyen insanların bilinçli olan kısmı aslında aynı resmin küçük kopyası. Sizden topladıkları ürün bilgileri, kargo etiketleri, satış verileri ileride size rakip olacak markaların sermayesi oluyor. Danışman değil, gizli ortağınız ve hatta abartılı bulabilirsiniz. Fark etmediğiniz patronunuz olmaktadırlar. Fakat öyle ortaklar, öyle patronlar ki karı kesinlikle sizinle paylaşmaz. Sadece bilginizi alır. Bu anlattıklarım size çok garip gelebilir. Hatta abartı olduğunu da düşünebilirsiniz. Fakat yapılan istatistikler ve araştırmalar Amazon yetkili personelinin ya da onların yakınlarıyla kurduğu, ortak oldukları markalardır. Hiçbir zaman resmiyette görünmezler. Ama içeriden aldıkları desteklerle üç yıllık yolu iki üç ayda yürürler. Ben bunları sizleri kesinlikle korkutmak için anlatmıyorum. Tam tersine gerçeği bilmezseniz bu hayal satıcılarının elinde oyuncak olursunuz. Amazon sisteminde başarılı olmanın yolu önce bu düzeni bilmekten, sonra kendi markanıza sahip olmaktan geçer. Oyun kesinlikle adil değil ama oyunun kurallarını bilen her zaman birkaç adım öndedir. Değerli takipçilerim, sevgili dostlar, bildiğiniz gibi ben sizden Hiçbir ücret talep etmiyorum. Tek ricam abone olmanız, yorum yapmanız ve bu videoyu paylaşmanız. Annemin dediği gibi ünlü olma peşinde değilim. Fazladan bir kişiyi daha uyarmak, mümkünse bir kişiyi dahi dolandırıcıların elinden kurtarmak için bütün çabam gerçekten bunun için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dolandırılmayın.